أفلا يعقلون.
Ee, bugün çocuğumun, şehidimizin sene devresi bir yıl oldu. Allah şey, bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Kendisine nail etsin inşallah. Buradaki programımız e, sene devresinde Mevlid-i Şerifimiz var. Onun adına okunacak. Ondan sonra ikramlarımız var. Ondan sonra onun adına da Karaçalı suyu dediğimiz çeşme onun adına yapmışım. Ee, bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun.